Tam aynı benzer çerçeve üzerinde konuşurken kaçırmayayım dedim. Ee, bir film vardır biliyorsun, Metaverse evrene benzer bir evren gibi, Başlat Türkçesi galiba.
Evet evet başlat.
Ee, ben şunu merak ediyorum. İnsanın e, hayal gücünün sınırları var mı?
Yok.
Olmalı mı? Ee, peki sinemada bize e, ön bilgi olarak düşünürüm ben her zaman sinemayı. İnsanı hazırlayan bir e, ön bilgilendirme sistemi gibi görüyorum. E, dolayısıyla o zaman hayal gücümüzü e, hep bu şeyde mi tutmalıyız? E, bu seviyede mi tutmalıyız? Çocuklar çünkü şimdiden çok e, bizden, bizim yaşıtları, bizim çocukluk dönemimize göre hayal güçlerini, hayal ettiklerini hemen telefonlarda görebilecek durumdalar. O zaman sekmeye uğrayacak mı? Bunu merak ediyorum.
Şimdi daha evvel zikrettiğimiz bir sloganımız var. Çok zikrettiğimiz bir slogan var. İnsanın bir süper gücü var diye hep anlatıyoruz. Ve biz e, uçan kahramanlara falan bayılıyoruz ama o süper gücü çok fazla kullanamıyoruz ya da fark edemiyoruz. Bu süper güç olmayan bir geleceği hayal edip onu inşa edebilme becerisi. Bizden başka bir canlıda böyle bir şey yok. Mesela bu içinde bulunduğumuz stüdyo, sizin kullandığınız her türlü alet edevat ekipman ne varsa bir ara yoktu. Sonra birileri hayal etti. Mesela şimdi bakın fiziksel bir gerçeklik olarak buranın içerisindeyiz. Bu inanılmaz bir beceri. Ve bunun bir sınırı yok. Fakat bizim mesela ülkemizde hemen burada da yoklama yapalım. Bilim kurgu okumayı seven kaç kişi var burada? Türkiye ortalamasının beş katı falan şu anda buradaki ekip. E dolayısıyla evet çarpık bir örnekleme olduğu belli. Yazan var mı? bir, iki, üç. Bunu dikkatli sayacağım. Burada. Burada yazık iki. Burası yendi. <laughs> Hemen kapıştırayım size. Çok yüksek bir oran. Ben yüzlerce, binlerce lise öğrencisinin olduğu mesela toplantılarda konuşuyorum ve burada hep bu yoklamayı yaparım. Yazan var mı deyince en fazla iki tane el kalkıyor. Şimdi bu benim yaralarımdan bir tanesi. Ben bilim kurguyla büyüdüm. Bugün yapay zeka tartışmalarında hala masada olan kitap hangisidir biliyor musunuz? bin dokuz yüz ellilerin başında yazılmış Isaac Asimov imzalı Ben Robot kitabı ve oradaki robot kurallarıdır. Bu adam bir kimya mühendisidir ve bilim kurgunun şaheserleri, ya bilim kurgunun babasıdır yani öyle söyleyeyim. O zaman yazdığı kitap sene iki bin yirmi dörtte hala bizim en konuşmaya değer bulduğumuz öneridir. Biz bu robotları nasıl programlayabiliriz konusunda. Şimdi bu makine mühendisi miydi, bilgisayar mühendisi miydi ya da bu konularla ilgili bir kehaneti mi vardı? Hayır. Sadece hayal gücünü serbest bıraktı. Ciddiye aldı hayallerini. Oturdu yazdı. Asimov okumadıysanız sevgili dostlar hemen okumanızı ve mümkünse çocuklarınızın ilk doğum gününde onlara hediye almanızı tavsiye ederim. Isaac Asimov ve diğer büyük birçok bilim kurgu yazarı bugün içinde yaşadığımız dünyada olacakları önce hayal ettiler. Sonra diğerleri dediler ki çok mantıklı, biz bunu yaparız, tak diye yaptılar. Bugün kullandığımız tüm teknolojiler o hayal gücünün ürünü. Ve maalesef hayallerimize gem vurduğumuz, çocuklarımızın hayal gücünü ellerinden aldığımız zaman İşte geleceği inşa etme becerimizi kaybediyoruz. Ve geleceği hayal etmeyen topluluklar başkalarının hayallerini yaşamak zorunda kalırlar. O yüzden çok yakında Açık Beyin'de bir bilim kurgu yarışması da başlatıyoruz. Yeri gelmişken onu da duyurayım. Ee, yıllar yıllar önce Ankara'da yapmıştık. Çok güzeldi. Oradan da bir hatta e, Gelecekten Beyin Öyküleri diye bir kitabımız çıkmıştı. Dereceye giren ilk yirmi bir öyküden. Ee, bu sene de inşallah iki bin yirmi dördü kapatmadan önce yeni bir bilim kurgu yarışmamız geliyor. Hepinizi oraya katkı vermeye bekliyorum. Çünkü zorlayarak da olsa tekrar geleceği hayal etme cesaretini elde edeceğiz. Sorunun uzun cevabı buydu. Kısa cevabı, sınırı olmayan iki şey biliyorum der Einstein. Biri insanın hayal gücü, diğeri insanın aptallığı. Ee, ama bir insan o kadar emin değilim diyor. Yani ikincisinden emin. Onun <laughs> sınırı yokmuş. Ama biz hayal gücümüzle her türlü hatadan önceden korunma yollarını bulabiliriz. Tatlı soru için çok teşekkür ediyorum.